Merhabalar, Gaziantep Alfa Romeo satış bölümünden Birol ben. Herkese iyi günler diliyorum. Bugün sizlere Alfa Romeo'muzun en yeni aracı Alfa Romeo Tonale aracı hakkında kısaca bilgiler vermek istiyoruz. Gelin isterseniz şimdi bu aracımızı hep beraber yakından tanıyalım. Görmüş olduğunuz gibi kendimize göre aracımızı ekranımıza ayarlayabiliyoruz. Şu anda harita tamamen full şekilde gözükmektedir. Hemen yan tarafa geçecek olursak da yine burada dokunmatik ekranımız, çok hızlı bir şekilde çalışabilen dokunmatik ekranımız mevcut. Burada tamamen bütün ayarlarımızı yapabiliyoruz. Ee, örneğin ambiyans ayarlama şekilde beş farklı renk seçeneği olarak sunabiliyor. Şu an hava çok karanlık değil ama yine kısaca göstermek istiyoruz. Sarı, beyaz, yeşil ve mavi şeklinde kendimize göre, kendi zevkimize göre ayarlayabiliyoruz. Hemen alt kısımda yine Alfa Romeo'nun D N A sürüş modları mevcut olup e, bunları da tek tuş şeklinde yine ayarlamasını yapabiliyoruz. E, şuradaki kablosuz şarjdan biraz bahsetmek istiyorum. Konumlandırması gerçekten çok güzel ve çok kolay. Hemen şöyle koyduğumuz zaman telefonumuzu mavi ışık gördüğünüz gibi yandı ve şarj aldı. on sekiz wattlık hızlı bir şarj sunuyor ve konumlandırması gerçekten çok güzel. Sürücüye dönük, e, kolayca alıp elinize tekrar koyabiliyorsunuz. Burada yedi ileri D H T şanzımanımız, yüz altmış beygir iki yüz kırk torkluk bir motor seçeneğimiz bizi karşılıyor. Yine ses açıp kapama tuşumuz kısa yollardan buradan kontrol sağlayabiliyoruz. Hemen sağ tarafta da elektrikli park frenimiz mevcut. Alfa Romeo Tonale aracımızı daha yakından tanımak ve test sürüşü yapmak isterseniz sizleri Gaziantep Topçuoğlu Otomotiv Showroom'larına bekliyoruz. Ayrıca Eylül ayına özel sınırlı sayıdaki geçerli araçlarla ilgili de daha detaylı bilgi almak isterseniz yine bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler diliyoruz.